Gökyüzünde hüzün var yine bugün. Bulutları ağlatacak kadar derin. Denizler göz kırpıyor gözyaşlarıma. Yüreğim kadar derin, derin, derin yarıkları yerin. Susamış suya toprak, susamış, sevgiye susamış yüreğim kadar. Ki ben de gam cebinde kader, kader ki bende hüzün. Gider mi hayalimden? Gider mi hiç? Savrulan saçların arasında yüzün gider mi? Kararan dün yanımda yok olmuş umutlarım, körelmiş vicdanın, sözleşmiş sağır olmuş kulaklarında. Yalnızlığıma vurdukça vurur bendeki bu deli gönül, nedir sendeki anlaşılmaz gurur. Kelimeler, cümleler süslenip takılsa da hecelere, emanet edilmiş yalnızlığım sensiz geçen gecelere. Hayalime sığmayan gülüşlerin düşlerinde salınıp gezerken, iniltilerin yankılanır duvarlarda, acımasızca basıp bağrımı eserken. Gülüşlerini benden saklasan da, o güzel gözlerini bakmamı yasak, yasaklasan da, kaybolmuşluğumda arar, arar yine bulurum seni. Gözlerime bakmamı yasakladın. Kim bilir belki de oraya ne sakladın. Parmağın dokunmasa da ele veriyor arada kesişlerin. Ajandır cümlelerim, ajandır, ajandır cümlelerim. Söylerler bana, hatta onlardan biri bugün beni okudu ve yutkundu dedi. Ağladığını söylemezler, söylemezler üzülürüm diye. Öyle dedi işte onlardan bazıları. Başıboş sanma sen bu yazılanı. Cümlelerim beni ben onları tanırım. Cümlelerim Ah cümlelerim, bu kadar dertleştik onlarla. Yeter sanırım. Hoşça kal gülüm. Hoşça kal.